Hayatta kalma uzmanlarının yüzde doksanı neden doğru kıyafete yemin ediyor? Hadi öğrenelim. İlk olarak dağlar. Kat kat giyinmek en iyi arkadaşınızdır. Termal içlikler, polar bir üst ve su geçirmez bir ceket düşünün. Şapka ve eldivenleri unutmayın. Sırada çöller var. Hafif, nefes alabilen kumaşlar çok önemli. Uzun kollu ve pantolonlar sizi güneşten ve kumdan korur. Ve her zaman geniş kenarlı bir şapka takın. Yağmur ormanları mı? Çabuk kuruyan, nemi dışarı atan kıyafetlerle kuru kalın. Su geçirmez bir panço şarttır ve sağlam, su geçirmez botlar ayaklarınızı mutlu eder. Açık denizde rüzgar ve suya dayanıklı ekipmanlara ihtiyacınız olacak. Can yeleği olmazsa olmazdır ve kat kat giyinmek soğukla mücadeleye yardımcı olur. Son olarak çorak araziler. Yalıtkan katmanlar ve rüzgar geçirmez bir dış katman çok önemlidir. Bir yüz maskesi veya atkı tozu uzak tutmaya yardımcı olabilir. İşte bu kadar. Akıllıca giyinin, güvende kalın ve doğayı fethedin. Harika açık havada görüşmek üzere.